Modern bir insanım ben.
Hı hı.
Görmezden gelirim.
Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Yakarsa dünyayı gariban yakar.
O değil de ağam, senin can sıkkın gibi ya. Telefonda da sesin iyi gelmiyordu. Hayırdır? Karamambayla mı tartıştınız?
Yengen ecelle dans ediyor ya.
Hani eşinin, halasının çat kapı geldiği akşam.
Halasının geldiği. Evet, o akşam.
Bütün bunlar onunla mı ilgili?
Evet abi. Biraz onunla ilgili.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölüm nasıl olacak? Songül kurtulacak mı? Sadi geçmişle ilgili neler öğrenecek? Songül arabadan son anda atlayarak kendini kurtarmayı başarır. Meleği evden kovan Aygün'ün, Celal'in tahtasına yazdığı yazılarla aklı karışır. Yaver Sadi'den aldığı emirle eski defterleri araştırmaya başlar. Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisini sevenler YouTube kanalımıza abone olmayı unutmasın lütfen.